Bir perşembe akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlayan Bitcoin'de son durum ne? Altcoin'ler nereye gidiyor? Hangi coin'ler yükselecek? Yine öyle 4-5 katları bir hafta içerisinde gelecek mi sorularına başlamadan önce kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coin'ler ya da sorularınız varsa yazın. Hepsini tek tek cevapladığımı biliyorsunuz. Evet. Şöyle bir neye bakalım? Tabloya bir bakalım. Evet, bazı coinler yeşil yakmış. Neyse şöyle bir Bitcoin'e hızlıca bir giriş yapalım. Hocam aldınız mı aldınız mı diyenler var. Ya arkadaşlar bakın biz dün özellikle hafta sonu nakide geçtirdik sizlere. Yani hafta sonu şurada nakide geçirdik. Güzel karları burada erittik. Ondan sonra dün dedim ki sabah erken saatlerinde şu iğneyi gördükten sonra %15 ateşleyin. FED toplantısı öncesi yine ateşlettirdik. Ve FED toplantısı sonrası. Peki neden? FED ne karar kıldı? Powell ne açıkladı ve piyasalar ne tepki verdi? Şimdi 75 puan geleceğini açık ve net söyledim. Telegram grubuna hiç merak etmeyin. 75 puan cebimizde. Aması maması yok dedik. Peki 75 baz puanı fiyatladık mı? Aslında burada fiyatladık arkadaşlar. Bakın piyasalar iki kez fiyatlamaz. Burada 75 baz puanı fiyatladığımızı söyledik. Burada akıllı oyuncular, büyük yatırımcılar burada çıktı. Çıkamayanlar kaldı. Peki şuradaki düşüş neydi? İşte buradaki düşüş de bu çıkamayan kişilerin satışı oldu. Yani aşağı yukarı piyasalar fiyatladı. Yön yukarı ve Bitcoin ne yapacak dedik. Bu saatten sonra kendi stratejisini uygulayacak. Yani stratejik açıdan baktık. Bu çerçevede de son iki gün iğnelerden alımlarımızı yaptırdık. Pazartesi, salı, çarşamba günleri. Telegram grubunda da açık ve net şekilde söyledik. Dünkü videoda da söyledik. Evet, FED toplantısı sonrası, Powell açıklaması sonrası video çekemedik. Çünkü Kırgızistan'da olduğumdan dolayı geç saatlere geliyor. Peki tabloda durum ne? Bakın hala buranın üzerindeyiz. Hala buranın üzerindeyiz. Özellikle 21, pardon şöyle baktığımızda evet bugün için 22.200, ilerleyen günlerde fiyat düşüyor. Şu düşen arkadaşlar düşen bir kanalımız var. Yani Fibonacci'yi de kapatırsak düşen kanalımızı net bir şekilde görürüz ve ben zaten dedik ki arkadaşlar bakın Fibonacci'nin ikinci çizgisine kadar böyle tutunup düşeceğimizi daha önce söyledim. Zaten bunu da uzatmamızın nedeni buydu.
Kötü senaryolar ben en fazla 16 bekliyorum dedim. Son kurşunumuzu ya burada ya da 30.000 üzeri deneyeceğimizi söyledik. Bakalım aslında uyumsuzluk da var. Yani aldırmamın bir nedeni bu ama asıl nedeni bu değil. Yani asıl nedeni bu değil. Yani burada da görüyoruz. Birisi farklı borsadan, birisi farklı borsadan. Burada da RSI'de uyumsuzluğu görüyoruz ama asıl aldırmamın nedeni ne biliyor musunuz arkadaşlar? RSI'da düşen trendi kırdık. Hem de haftalık tabloda. Yani en büyük tabloda düşen trendi kırdık. Retest hareketi yaptık. Bakalım bir olumlu haber bekliyoruz. Şöyle piyasalardan piyasada can getirecek haber ya da piyasa yapıcıların yukarı yönlü hamlesini. Diyeceklerim bunlar Bitcoin'e. Yani başka ne diyebiliriz? Üstümüzdeki dirençlere bakarsak şöyle söyleyeyim. Yani haftalık tabloda da uyumsuzluk var. Yani onu bırakın. Yükselen dipler yapıyor. Yükselen tepeler yapıyor. Fiyata baktığımızda fiyat dipler aynı, hatta biraz daha aşağı gibi. O zaman burada bir uyumsuzluk var demek. Yani şuradaki diple şuradaki dip yani farkı görebiliyorsun. Buradaki dip daha yüksek, buradaki dip daha düşük ama RSI'ye baktığımızda burası daha düşük gözüküyor. Yani bu özellikle haftalık tabloda büyük bir uyumsuzluk olduğunu gösteriyor. Diğer bir grafiğimiz dedik ki aşağı yukarı yani şuradan güzel, özellikle bugün sert bir geri çekilim yaptı. Son bakın arkadaşlar, son günlük tablo. Şu DXY'de 75 baz puan zaten fiyatladı arkadaşlar. Bakın hatta şu süreç fiyatlama süreciydi. Şu ilk süreç enflasyon verisi açıklanınca beklenenin üstünde gelince 75 baz puanlar şurada fiyatlandı. Fiyatlamayı yapamayanlar da burada fiyatlar. Aynı Bitcoin'deki düşüş gibi arkadaşlar. Yani stratejik açıdan baktığımızda durum tamamen bu. Yani DXY dolar endeksi 109 altına gelse daha güzel günler bizi bekleyecek mi? Bakalım. Ama özellikle şu trendin altında artık gün kapatırsak daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani Bitcoin'de diyeceklerim bunlar. Yani ben hala buradaki tabloyu işaretledim. Hala uzatıyoruz. Her geçen gün daha önceleri buradaydı. İlerlete ilerlete buraya kadar geldi. Hatta şöyle çizelim. Yani aşağı yukarı 18.000 dip. Yani en sonki dibimiz bu. Bu dibin altında bir dip yapmadığımız sürece farklı senaryoları konuşmakta gereksiz olduğunu düşünüyorum. Geldik yorumlara. Altcoin'lerde son durum ne? Şöyle bir yenileyelim bakalım yeni bir yorum var mı? Evet, Movez ve ALPİNE Salih Bey'den bir bakalım. Movez'de bir hareket bekliyorum dedim en sonki videoda. Yani orada bir hem uyumsuzluk hem düşen bir trend vardı.
Pros'a bir bakalım. Kral YF var. Bir yorum yapabilir misiniz? YF Rami Bey bir bakalım bakalım. İlk kez duyduğum coinlere bakmayı severim. Yani gözümüzden kaçırdığımız bir şeyler mi var? Serhat Hocama ben teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Vedat Hocama. Şöyle ilginç coinler yazın arkadaşlar. YF dahi <coughs> özür diliyorum. Bir an öksürük hali hastalığım devam ediyor. ETS bir bakalım. Yani aşağı yukarı hepsini cevapladığımı biliyorsunuz. Neyse. Şimdi öncelikle bir Movez'de bir başlayalım. Movez'de son durum ne ama şöyle bir Nasdaq'da değinelim. Bakın. Nasdaq niye aşağı doğru <laughs> kaymış bugün? Günlükte evet o sert bir tepki yapamamış. Neyse. Neye geldik? Movez'de son durum ne? Movez'de son durum ne? Movez'de millet içeride hocam ne yapalım ne yapalım? En sonki videoda dedim ki arkadaşlar ateşlenebilir, uyumsuzluk geldi. Yükseliş sinyalini söyledik. Bir önceki videoma bakabilirler. İnanmayanlar bir önceki videoma bakabilir. Yani dediğimde alsalar bile yüzde kaç? %20'nin üzerinde bir kar. Uyumsuzluk olduğunu söyledik. RSI'daki yapı ilk yükseliş sinyali geldi. Sinyal alıyorum dedim. Açık ve net bir şekilde söyledim. Aması maması yok. Movez var mı dediniz? Hayır arkadaşlar, Movez yok ama Movezcileri ben şurada uyardım. Ondan sonra düşen trendde uyardım. Buradan nereye kadar gidebilir? İlk gideceği yer aşağı yukarı arkadaşlar şu bant. 49 bantlar, 48-49. Ondan sonra kademe kademe gidiyor 65 ve 78 bantları. Diyeceğimiz bunlar. Yani Movez'de söyledik, sinyali verdik. Alanlar en sonki videom, dünkü video olması lazım. Orada alanlar şu anda güzel bir kar yapmış durumda. Geçtik Movez'i. Sıradaki coin ALPİNE. Alpine'ye de bir bakalım. Alpine'de son durum ne? Evet, bu fan tokenler de bir yükseldi mi? Sert bir şekilde yükseliyor. RSI'da güzel bir yapı var arkadaşlar. RSI'da güzel bir yapı var. Grafikte yok ama RSI'da aşağı yukarı bir bakalım bakalım. Yani o gerçekleşmiş mi? O olay gerçekleşmiş mi? Eli kulağında. Eli kulağında şöyle söyleyeyim, biraz daha yükselip özellikle 3.6 üzerinde kapanış gördüğümüzde Alpine'de güzel bir sinyal var arkadaşlar. Düşen trend. Düşen trend RSI'da kırılmış demektir. Aşağı yukarı 43, yani şöyle söyleyeyim 44-45 bandının üzerinde RSI gördük mü günlükte Güzel bir hareket yapabilir mi? Yapabilir. İkili stratejide al sinyali yakmış mı? Yakmak üzere, eli kulağında. O da eli kulağında. Diyeceklerim bunlar. Alpine'de. Alpine'yi de geçtik. Şurada uyardık. Güzel karlar yaptık. Alpine'de en son dedik ki bakın arkadaşlar şurada oyalanıyor. Burada güzel bir W var. Bu W'nin hedefi parça parça burası ama kar satışlarımız burasıydı. 5.3. Bir haftada 3 katını vurduk. SNM'den 2 günde <laughs> 4 katını vurduk. VIP'te dedik biz alamadık ama oradaki bazı arkadaşlar girmiş bizim Telegram grubundan. Oradan çok güzel karlar. Prosta dahil birçok coin'den özellikle herkes kan ağlarken bizim Telegram grubu coşmasını bildi. Evet, şuralara dikkat Alpine'de. Şu range yani çok iğneleme yapıyor. Yani buraya biz destek direnç çizemeyiz ki çok fazla iğneleme var. Yani 3-4 bandı diyebilirim. Neyse. Geçtik sonraki yorumlara. Pros. Pros'ta uyarılarımı yapmıştım. Dikkat edin, dikkat edin. Bu fiyata, bu arıza, bu fiyat fazla. Düzeltme yapabilir. Yaptı da çok sert. Evet, bir şey yanlış mı yazdık? Neyse. Pros'ta şuradan bakmıştık. Buz Partisi'nden. Aslında USDT Partisi'nden de baktık da. Yok herhalde buradan bakmamışız. Nereden bakmışız? USDT Partisi'nden sonra bir bakalım ne demişiz Pros'ta. Evet, ha geldi. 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 Buralardan alınabilir dedik. Aşağı yukarı 9 bandı. Neden? Şuranın bir retesti. Buradaki herkesi uyardık 2 bandındayken. Şimdi de alım yerleri mi? Evet, alım yerleri. Alım yerleri şu çanağın bir retesti üzerinde kaldığı sürece burası kaç arkadaşlar? 95-98 bantlar. Evet, hala üzerinde güzel. RSI şişti. Günlükte şişti. Bakın 86. Yani burada uyardık. Çok kişi uyardık. Bizim Telegram grubundan bazıları ne yaptı? Nakite geçti. Bazıları geçmedi. Dedik ki şuradan itibaren bir çanak kulp mu yapabilir ama çanağı yapması için de 2.88 bandına gelmesi lazım. Yani çanak yapılacaksa şuradan ağrı. Yani aslında çanağın da kulbu çok geride kalmış. Çanak kulp yok şimdilik. Hedefler nereye? Parça parça kademe kademe buralar arkadaşlar. Bunun üzerinde diyecek bir şey yok. RSI burada beni sat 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 diye bağırmış ama şurada güzel kar görenler 2 günde bana bu kadar kar verdiyse bir yıl sonra milyarderim hesabı yapınca alın size milyarderlik duygusunu yaşatayım demiş. Gördüğüm tablo bu. RSI'de zaten bunu çok güzel onaylamış. Uyumsuzluk verdiğini söylemiştik daha önce bakın ama şurada bir uyumsuzluğu gidermiş. Başka bir şey var mı? Yok arkadaşım. Başka hiçbir şey yok. Sat sinyali hala devam ediyor.
Alınabilir mi? Belki yani şuralardan alınabilirmiş. Zaten 9 bandı altını söylemiştik daha önce. Geçtik. Bunu da geçtik. YFII mi? Bir bakalım. YFII. İlk kez yani YFI. İlk kez duymuyorsun bunu. <coughs> Evet, YFI'de durum ne? Evet, RSI. Bunda da şöyle söyleyeyim, yükseliş sinyalinin ilk adımı gelmiş arkadaşlar. İlk adımı gelmiş. Yükseliş sinyali tam şurada yakmış yani aşağı yukarı. Şu yeşil mumla girilebilir miymiş? Girilebilirmiş belki. Neyse ne olan olmuş hocam. Bize bundan sonrasını söyleyin derseniz grafikte gördüğüm bir şey yok. Evet. Şöyle bir düşen trend vardı. Bu düşen trend kırılmış. Belki şurayı kaybetmemesi lazım. Şöyle bir desteğimizi de çizelim hemen hızlıca. Şuranın üzerine hızlıca atması lazım. Aşağı yukarı şu band arkadaşlar. Yani buranın üzerine atamıyoruz. Bir bandına doğru bir hareket yapması lazım. Eğer buralardan daha aşağı doğru giderse belki de şu düşen trendi bir test, ondan sonra yoluna devam. RSI'da bunu onaylıyor arkadaşlar. RSI'da grafik birebir uyumlu gidiyor. Evet, aşağı yukarı güzel bir tablo. Şuraya alınırsa denenebilir. 1047 dolar bandında. Evet, arzı az olduğunu biliyorum. Şöyle de yine de bir bakalım mı? Coin Market. Evet, burada DeFi Money. Evet, 39 bin adedi var. Yani bu fiyata bu normal aşağı yukarı. Tabi hodolcularına da bağlı. Malı boşaltma dönemi şuralarda bitmiş arkadaşlar. Aşağı yukarı şu dönemde bitmiş. Eski seviyelerine gelebilir mi? Yani arzı çok güzel yani. Arzına diyecek bir şeyimiz yok. Yani dediğim gibi şura 1000 bandı üzeri kapanış yapmak zorunda. Yani. Şu büyük tabloda da onu gösteriyor. Grafiğimizi açtığımızda buradan onu gösteriyor. İkili strateji ne demiş? Al mı satma. Yani tekrardan şurada bir W var gibi. 4 saatte açarsak W'yu görürüz. Yani grafikte gördüm de, pardon grafik RSI'de gördük de grafikte var mı? Evet, haftalıkta açmışız bir de.
Yani aşağı yukarı şöyle bir W yapabilecek mi? Yani şura her şeyin kilit noktası burası arkadaşlar. Burası. Her şeyin kilit noktası burası. Burayı açmak zorunda. 0 yani bir bandını açmak zorunda. Şu anlık direnç yediği yer 900 bandı, 922 bandı. 922'yi alırsa hareketlenebilir. Gördüğümüz kadarıyla şu iki range arasında gidip gidip geliyor, gidip gidip geliyor. Diyecek başka bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Başka diyeceğim hiçbir şey yok. Evet, Shiba ne yapmış? Shiba'da bir hareket var mı? Hareket yok Shiba. Shiba'da uyumsuzluk da var <laughs> yani. Evet, aşağı yukarı. Yok. Pek yok. Düşen trend. Evet, RSI'de ilk sinyal gelmiş. Hadi gözünüz aydın. Düşen trend kırılmış gibi gözüküyor. Yani özellikle bugün kapanışı bu bantlarda olursa RSI'de ilk sinyal gelmiş gözüküyor. Hareketler ne olabilir? Yani aşağı yukarı 11 bandı, yani çok fazla yükseleceğini de düşünmüyorum. Yani şurası güçlü bir range. Ama burayı aldıktan sonra asıl hareketini yapar. Yani 12 bandı üzeri asıl hareketlerini yapar diye düşünüyoruz. Diyeceklerim bunlar. Shiba'da başka bir şey yok. RSI'den ilk sinyal gelmiş. Ama grafikte düşen trend devam ediyor. Ama benim için önemli olan RSI arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Neye bakacaktık? Evet, SNM. SNM'de ilginç sinyaller var mı? Yani şu an bir üzerine atmak zorunda. Kaç? 36-37 bandının üzerine atarsa hareketlenir diye düşünüyorum. 4 saatte daha net görürüz. 4 saatte evet. Bunda da ilk sinyal gelmiş. İlk sinyal gelmiş arkadaşlar. RSI'da diyecek bir şey var mı? RSI'da da aşağı yukarı sanki bir düşen trend net olmamak. Asıl düşen trend burası arkadaşlar. Yani belki şunu buradan red yemez. Yani RSI şöyle söyleyeyim. 4 saatlikte 50 üzeri atarsa evet al sinyali gelir ve şu trendin üzerine atacak mıyız? İşin tuhaf yanı bakın şöyle söyleyeyim. SNM'nin Bitcoin paritesine baktığımda ilginç bir tablo gördük. Yani SNM Bitcoin paritesinin aslında daha pozitif gözüküyor. Hatta bunu günlükte açarsak daha da net görürüz. Yani şurada bir trend oluşturmuş. Hatta bir kanal var mı diyeceğiz. Bir kanal yok ama trend var. Şunu bir günlüğü açarsak daha net görürüz. Hem de RSI'deki sinyal. Evet, RSI'den bir sinyal yok. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Ama şuradaki tabloya baktığımızda trend şimdilik devam ediyor gibi gözüküyor. Yani aşağı yukarı evet. Belki en fazla şu trende değer arası Bitcoin paritesinde. Yani Bitcoin paritesinde Daha dik duruyor. Arasayında hiç aşağı öyle çok fazla salmalar yok. Zaten 32-33 bantlarından alım emri verdik. Aşağı yukarı ne zarardayız ne kârdayız. %5 belki zarardayız. %10 belki zarardayız. Yani kârdayız. Neyse. Şimdi geçelim hangi coin'e? VIB'e. VIP. VIB'de ne dedik arkadaşlar? Alım emirleri, ikili alım emri gireceğim söyledim. Şimdi göstereyim şimdi. VIP gelsin. Heh, evet geldi. İlk alım yerleri burası dedik. Buradayken konuştuk. Arkadaşlar hareket etmiyoruz. Burada bizim Telegram grubu atlayalım. Buradaki alanlar evet güzel kar ettirdik ama burada yeni giren arkadaşlar sordu. Hocam alalım mı? Hayır dedik. Hayır. Nereye alım yeri dedik? 1 burası 90 bandı. 2 kaç burası? Yani 74 bandına gelmedi. Asıl alım yerim benim orasıydı. Oraya gelmedi. Düşen tablo kırılmış. Arasaydı da kırılmış. Yoluna devam edecek mi? Devam etmesi için burası arkadaşlar belki buraya çarpıp bir geri çekilme yapabilir. Burası güçlü bir direnç arkadaşlar. Bakın nasıl kolay vermedi size, alması da biraz zor olabilir. Yani ilk kırışta ilk 5 dakikalık mumda kıramayabilir. Geri çekilimler alım fırsatı. Evet. Arasaydı da zaten 4 saatte açık ve net bir şekilde al sinyali yakmış hem de tam şurada. Diyeceklerim bunlar VIP'te. VIP'i değerlendirenler yüzde kaç kar etmiş aşağı yukarı. Güzel bir kar etmiş. Şöyle de bir bakalım. Geldik Nebli'ye. Nebli'de aslında Telegram grubunda da burada da videoma da bakabilir. 3 gün önceki video. Nebli'ye ne dedik? Şurada bir kırılım var. Kırılımla belki girilebilir. Hatta onu Nebli USDT partisinden çizdik mi onu da bilmiyorum da bir bakalım yani ikili çizimler yapıyoruz. Evet yani burada da şunu çizmişiz. Yani demişiz ki şuradaki kırılım girilmesi lazım yani aşağı yukarı şöyle. Ah, ne açık kaldı bize neyse sorun değil. Yani şuradaki kırılımla girilecek. Aşağı yukarı giriş noktası 1.7 yüzde kaç? Yüzde kaç şu piyasada videoyu izleyip alanlar varsa %44 bir kar etmiş durumda. Burada bir bayrak formasyonu var mı? Yani net olmamak kaydıyla varmış gibi ama şurayı bir aşması lazım. Yeni hedeflere girebilmesi için 2.40 yani şöyle söyleyeyim 2.45 bandının üzerinde ekstra bir mum gerektiğini söyleyebilirim. Yani ekstra bir mum görürsek girilebilir mi? Belki girilebilir ama yani şurada alamadıysak burada alabilir miyiz? Neyse. Arasayı ne diyor? Arasay'da 4 saatte gidecek yolu var. Günlüğüne bir bakalım. Günlükte de güzel tablo var. Neden diyeceksiniz biliyor musun? Şimdi söyleyeyim.
Yani eğer gidecekse RSI'deki şu şişkinliğini aldırmış. Bak 86'dayken 59'a kadar çekmiş. Burada ufak bir W var. Ondan sonra al sinyaliyle beraber bizim ikili strateji tam şurada al sinyali yakmış. İlginç. 1.6 bandında. <laughs> 1.6 bandında al sinyali yakmış. Yoluna devam etmiş. Nerelere kadar gidebilir hemen onlar da bir bakalım. Şu tabloyu açtığımızda hemen destekler. Evet, 2.4 bandı diyelim. 2.4. Onun üzerinde aşağı yukarı şu bantlar. İkinci direnç yeri burası. Belki bir çıt aşağı indirebilir. Çok fazla iğneleme yaptığı için bir şey diyemeyiz. Kademe kademe çizelim. Destek dirençlerini isteyenler şu beyaz kareler içerisinde kalan sayılar destek ve direnç. Bunu da geçtik. Geldik PHP. PHP alım yerimize geldi mi? Gelmiş arkadaşlar. Aşağı yukarı gelmiş. Hedefimiz de geldi. Alım yerimiz de geldi. PHP'nin bir daha bir arzına bakalım da. Bakın Telegram grubu. Dikkat etmekte fayda var. Şunun bir daha bir arzına bakalım arkadaşlar. Çünkü çok fazla coin baktığım için bazen unutuyorum. Kaçıncı sırada 37 milyon adedi var. Evet, alınabilir mi? Alınabilir mi? Alınabilir mi? Yani burayı kaybederse şans verilebilir. Şans verilebilir. Asıl alım yerleri burası. Asıl alım yerleri aşağı yukarı şu bantlar arkadaşlar. Kaç? 47. Buradan bir parça, buradan bir parça. Yani orta vadeli tutulabilir. Baktık burayı kaybetti. İkinci ortalama düşürme yerimiz burası olur. RSI'da grafikte kırılım gelmemiş. RSI'da yani şunu bir ribbon'ı bir kapatalım. Sinyal var mı? Sinyal var mı? Yani ne diyor RSI? Ne diyor bize RSI? Yani bir şans verin diyor. Evet. Yani RSI'da düşen trend kırıldı. Bir türlü hareket etmedi. Yataya bağlamış. Gördüğümüz tablo bu. Yatayda. Dün o yüzden aldırdık. Dün değil evvelki gün. Aşağı yukarı aldığımız noktada belki %1, %2 zarar var. Yani şu piyasalarda <laughs> %1, %2 zarar gayet normal. Başka da gördüğüm bir şey yok. Yani şuranın da altında dikkat etmemiz lazım. Buranın altına dikkat etmemiz lazım. RSI'da düşen trend kırıldı ama grafikte düşen trend kırılmadı.
Şu yataydaki düşen yani aşağı yukarı buralardan hareket etmesi lazım ama naz yapıyor, naz yapıyor. Ne zaman hareket edecek? Biz de sizler gibi bekliyoruz arkadaşlar. BTCST'de. Ray'e de bir bakalım. Ray'i aldığımı söyledim. Ray'i de neden şöyle bir bakalım desteğinde yani aşağı yukarı burayı kaybederse de kötü yani desteğinde olduğu için alırdık. Buradan bir hareket gelirse gelir, gelmese stop olmakta fayda var. Ya da burada yani şuradan bir ortalama düşürülebilir mi? Düşürülebilir. R'yi ne yapıyor? R'yi de yataya bağlıyor. Yani o yüzden size alırım. Çok fazla uzun süre bir yatayda kaç bandıyla 49'la aşağı yukarı 28 bandı arasında çok çok gidip gidip geliyor. Özellikle 48 bandı üzeri sert hareket edecek coinlerden de bir tanesi R'yi. Geldik bir de fan tokenlerinden Juventus'a ufak bir yatırım yaptığımı söyleyeyim. Çünkü Juventus diğer fan tokenleri gibi hareket etmedi. Fan tokenlerinden ALPİNE duruyor hala güzel bir kârdayız. Kar satışlarınızı yapmamıza rağmen. Yani şöyle bir düşen trend günlükte mi çizelim? Yani nereden çizeceğimizi bulamadık ama aşağı yukarı şuradan çizelim, evet. Ne zaman hareketlenir, ne zaman hareketlenir? Asıl sert hareketlerini bana göre zaten burada yani açık ve net bir şekilde belirtmiş. Şunu kapatırsam sizler de net bir şekilde göreceksiniz şimdi. Günlükte mi? Günlükte. Sert hareketlerini şu bandın üzerinde çıktığında 6.83 bandın üzerinde kapanışlar yaptığında net bir şekilde görülebilir mi? Evet, şurası pardon. 7.42. 7.42 üzeri kapanışlar bu fan token Juventus'ta sert hareketlere vesile olur. Destekler neresi hocam? Hep kazan yönünde bakıyorsunuz. Desteklerimiz de burası arkadaşlar. Desteklerimiz de burası. Çok büyük bir yatırım yapmadım. Zaten grafikte onu gösteriyor. Şu iki range arası gidip gidip gelir. Gerçi şu iki range arasında bile çok güzel karlar var. Ama bu iki range kırıldığında daha sert hareket edebilir mi? Edebilir. Gördüğüm tablo bunu gösteriyor. Bugünlük diyeceklerim bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.